Evet, merhaba. 2022 TYT sınavını geride bıraktık. Şimdi sınavda çıkan coğrafya sorularının Son Coğrafyacı YouTube kanalımızdaki anlatımları nasıl olmuştu? Bunlara bakalım. Bir soru harita bilgisiyle ilgiliydi. Türkiye ve Güney Kore'den bahsediyordu ve bu iki ülke ile ilgili yapılacak bir çalışmada hangi haritanın kullanılacağı soruluyordu. Şimdi bu soruyla ilgili bizim anlatımımız nasıl olmuş ona bakalım.
Genel haritalarda siyasi haritalar sınırları gösterir. Yani bir haritada sınırlar varsa siyasi haritadır. Bu iller haritası olur, ülkeler haritası olur. Ama her ikisinde de sınırlar olduğu için siyasi harita olur. Fakat siyasi haritalarda dağlar ve diğer yer şekilleri gösterilmez.
Diğer soru coğrafyanın alt bölümleriyle ilgiliydi ve bize karstik bir bölgeden bahsediyordu. Bu karstik bölgede yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini, dağılışını inceleyen bilim dalı, yani coğrafyanın alt bilim dalı soruluyordu. Şimdi biz kendi anlatımlarımızda Son Coğrafyacı YouTube kanalında TYT oynatma listesinde bundan nasıl bahsetmişiz ona bakalım.
İkinci alt alanı jeomorfoloji. Jeomorfoloji bu yer şekli bilimidir. Yerin üst kısmını inceler.
Çıkan sorulardan bir tanesi makroklimalarla ilgiliydi. Bu soru tundra ikliminden bahsediyordu ve önümüze bir harita konulmuştu. Bu harita üzerinde tundra ikliminin yayılış alanı soruldu. Şimdi de bizim harita pratik oynatma listesinde yine Son Coğrafyacı YouTube kanalında anlatımımızı görelim ve bakalım sorudakiyle bir benzerlik görecek misiniz?
Tundra iklimi Kanada'nın kuzeyinde, Grönland'ın güney kısımlarında ve kıyılarında, İskandinavya'nın kıyılarında ve Rusya Federasyonu'nun kıyılarında görülen bir iklim.
Evet, neredeyse aynı değil mi? Yani soruda 1 ve 3 numara doğruydu. Biz de zaten haritada 1 ve 3 numarayı işaretledik. Şimdi diğer soruya geçelim.
Bir diğer soru ekonomik faaliyetlerle ilgiliydi. İkincil ekonomik faaliyetlerle ilgili bir soruydu. Daha doğrusu 5 tane katılımcı verilmişti. Bunların her biri farklı bir mesleğe sahip ve bunların içerisinden ikincil ekonomik faaliyet grubunda yer alan kişi soruluyordu. Dolayısıyla şimdi anlatımımıza gidelim ve soruya kendi anlatımımızda nasıl cevap verdiğimizi oradan görelim.
Şimdi ikincil faaliyetler neler? İkincil faaliyetler sanayi faaliyetleri. Sanayi faaliyetleri. Hani birincisine ben genel olarak şöyle tarım yazayım. İkincisine ise sanayi diyelim. Yani bir ham maddenin işlenmesiyle ortaya çıkan mamul madde.
Evet, gördüğünüz gibi ipucu anlatımda verilmiş ve soru nokta atışı bir şekilde zaten bu anlatımla cevaplanabilirdi. Şimdi bir diğer soruya, son soruya geçelim. 2022 coğrafya soruları içerisinde bir tanesi afet sorusuydu. Ve hem depremlerin, hem volkanların, hem de orman yangınlarının hangi noktada daha çok görüldüğü soruluyordu. Aslında soruda depremleri ve volkanları bilirseniz cevaba da ulaşabiliyordunuz. Yani orman yangınlarını bilmeseniz bile deprem ve volkanlarla sonuca ulaşabiliyordunuz. Peki biz bunu anlattık mı? Evet, bunu da anlattık. İşte anlatım videomuz.
Örneğin dünyada depremlerin en çok olduğu yerler hemen böyle ateş çemberini, yani Büyük Okyanus çevresini işaretliyorum. Bir de şöyle ortadan geçiyor, Türkiye'den de geçiyor. Bir de bu depremlerin olduğu yerlerle paralellik gösteren volkan patlamaları var ki aynı yerlerde volkanik patlamaların da çok olduğunu söylüyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi konu anlatımlarımızda çıkan soruların tamamı küçük anekdotlar şeklinde bulunuyor. Unutmayın, 2023 TYT'de de aynısı olacak ve bu konulardan yine sorular gelecek. Bu sefer farklı kısımlardan gelecek ama mutlaka bu konulardan, anlatımlarımızdan gelecek.